Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u teslim alan kar esaretinin başladığı saatlerde Sarıyer'de balıkçı restoranına gitmesi tartışmalara neden oldu. Önce inkar edilen sonra doğrulanan restoran ziyaretine ilişkin eleştirilere cevap veren İmamoğlu, on dokuz saatlik mesaide bir saatlik yemek molam bile konuşuldu, dedi. Konuya ilişkin Fehmi Koru, İmamoğlu'na karlı havalarda mukayyet olmak gerekiyor, başlıklı yazısında değerlendirmelerde bulundu. Benzer tartışmanın üç yıl önce kayak tatili ile yaşandığına dikkat çeken yazar, yazısında şu ifadelere yer verdi: Tarizi yerinde, ancak siyasi açıdan bir anlam taşımıyor. on dokuz saatlik mesaiyi televizyonlardaki görüntüler eşliğinde bazılarının gözünde sıfırlayacak bir siyasi gaf bu yaptığı. Kendisini sevenler, yemek çok önceden planlanmıştı, gibi bir şeyler söylüyor. Seçim başarısının hemen ardından, göreve başlamadan, Erzurum'da kayak tatiline çıktığında da, önceden planlanmış bir tatildi, savunmasına başvurulmuştu. Önemli bir değerlendirme hatasıydı en karlı kentlerimizden Erzurum'da kayak tatili. Şimdi de İstanbul kara teslim olmuşken balıkçıda yemek molası. Kar tutulması diye bir şey vardır ya, Ekrem Bey'in zaafı da o, onu kar tutuyor. Yanında, başkan, bu yaptığınız yanlış, diyecek birileri yok mu, ifadelerini kullandı.